Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Hyundai Coupe fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2006 model mavi bir aracımız var. Aracımız 370.000 kilometrede benzin LPG'li sunroofu olan sport bir araç. Bu araç zaten Need for Speed Underground 2 oyununda da vardı bildiğiniz gibi. Şöyle bakarsanız gözünüzde canlanacaktır zaten. Şu şekilde. Aracımız 2006 model, aracımızın fiyatı 284.000 lira, İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan bir araç. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi 9.8 litre, şehirler arası 6.3 litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Aracımız 105 beygir, maksimum sürat 185 km/saat. Aracın 0-100'ü 11.6 saniye diyebiliriz. Burada bir adet kırmızı kupemiz var. Aracımız 2001 model, benzinli manuel vites, 94.000 kilometrede 139 beygir. Aracın net olarak motor hacmi 1976 cc, yani 2.0 FX modeli. Aracımızın fiyatı 426.000 lira, İstanbul Maltepe'de bulunan bir ateş kırmızısı araç. Ön farlar bu şekilde. İç tasarımına göz attığımız zaman gayet ferah bir iç tasarımı var diyebiliriz. Sport oluşuyla da çok güzel diyebiliriz. Geri görüş kamerası burada, klima ayarları burada, saat burada, saat ayarları şuradan yapılıyor. Hyundai Getz vardı bizde, oradan biliyorum. Dörtlüsü burada, klima üfleme yerleri burada, bunlar da silecek ayarları, kol da burada. Yandan bu şekilde gözüküyor. Arka koltuk bu şekilde. Bu şekilde silecek ayarları var. Bu şekilde üst ışıkları vesaire var. Gerçekten muazzam bir araç. Burada bir adet 2002 model kusursuz aracımız var. Fiyat 460.000 lira. 226.000 kilometrede benzin LPG'li bir araç. 14 plaka, Bolu plaka, Bolu merkezde bulunuyor aracımızda zaten. Evet, siyah da gerçekten bu arabaya yakışıyormuş. Bunu fark ettim. Arka farlar bu şekilde, ön çapraz bu şekilde, gıcır gıcır bir araç. Bagaj da bu şekilde. İlan detayları burada. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Diğer Hyundai Coupe fiyatlarını videoyu durdurup buradan göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.